Bu dersimizde sahabeler hadisleri yazmış mıdır sorusunun cevabını vereceğiz. Bazı hadis inkarcıları sahabeler hadisleri yazmamıştır, hadisler 300 sene sonra yazılmıştır diyerek meseleyi bilmeyenleri şüpheye sokmaktadır. Bu dersimizde bu şüpheyi inşallah izale edeceğiz. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam İslam'ın ilk yıllarında hadisleri yazmayı sahabesine yasaklamıştı. Bu yasakla ilgili bir hadis şöyledir. Benden bir şey yazmayın. Kim benden Kur'an'dan başka bir şey yazdıysa onu imha etsin. Benden sözlü rivayette bulunun, bunda bir mahzur yoktur. Kim bilerek bana yalan nispet ederse ateşteki yerini hazırlasın. Hadislerin yazılmasının yasaklığı hususunda alimler farklı izahlar yapmışlar. Bazı alimlere göre hadislerin yazılmasındaki yasak Kur'an'ın yazıldığı sayfalarla ilgiliydi. Yani aynı sayfaya hem Kur'an hem de hadis yazılması yasaktı. Farklı farklı sayfalara yazılması yasak değildi. Bir kısım alimler de şöyle demiş. Hadisleri yazmak hususundaki yasak herkes için değil, sadece hafızası kuvvetli olanlar içindi. Bundan maksat da onların yazıya güvenerek hadisleri ezberleme işini ihmal etmelerini önlemekti. Hafızası zayıf olanlar yazma hususunda izin istemişler ve kendilerine izin verilmiştir. Bu hususta ekser alimler de şöyle demiş. Hadislerin yazılmasının yasaklığı İslam'ın ilk yıllarına aitti. Bu yıllarda hadislerin yazılması şu iki sebepten ötürü yasaklandı. Bir, Kur'an'la hadislerin karıştırılma ihtimali. İki, hadisleri yazmakla uğraşırken Kur'an'ın ihmal edilebileceği ihtimali. Daha sonraki yıllarda bu iki sebep ortadan kalkmış ve hadislerin yazımına izin verilmiş. Birçok sahabede hadisleri yazıyla muhafaza etmiş. İzinle ilgili bir hadisi nakledelim. Abdullah İbni Amr Hazretleri diyor ki, ben Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan işittiğim şeyleri ezberlemek arzusuyla yazıyordum. Kureyş beni men ederek dedi ki, sen Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan her duyduğunu yazıyorsun. Halbuki Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam bir insandır. Öfke ve rıza her iki halde de konuşur.
Onların bu sözü üzerine yazmaktan vazgeçtim. Ancak durumu da Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'a arz ettim. Resulullah aleyhissalatu vesselam parmağıyla mübarek ağızlarına işaret edip buyurdu ki, yaz. Nefsimi elinde tutan Allah'a yemin olsun ki buradan haktan başka bir şey çıkmaz. Yine Hazreti Enes'ten gelen bir rivayette Hazreti Enes'in Peygamberimizden dinleyip yazdığı hadisleri daha sonra Peygamberimize giderek okuyup arz ettiği belirtilir. Enes bin Malik Hazretleri hadis rivayeti esnasında hadislerin yazılı olduğu bu defteri talebelerine gösteriyordu. Bundan anlaşılıyor ki Enes bin Malik Hazretleri de hadisleri yazıyordu. Hadislerin yazılması hususunda izin ifade eden çok rivayet vardır. Birkaçını nakledelim. Hafızasından şikayet edenlere Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın sağ elinizi yardıma çağırın, ilmi yazıyla bağlayın gibi tavsiyelerde bulunması. Bazı konuşmaların yazılı metnini isteyenlere yazılıp verilmesi, hepsi de hadisten ibaret olan ve sayısı 300'ü bulan mektupların varlığı, Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın hadislerin yazılması hususundaki iznine ve sahabelerin yazdığına delildir. Yine birçok sahabenin yazdığı hadis mecmuaları bizlere kadar ulaşmıştır. Bu sahabelerden bazıları şunlardır. Abdullah İbni Amr Hazretlerinin yazdığı mecmuaya Sayfe-i Sadıka denilmiş. Bu mecmuada 1000 kadar hadis vardır ve bu hadisler Ahmet İbni Hanbel'in müsnedinde kayıtlıdır. Cabir İbni Abdullah'ın mecmuası. Hazreti Cabir'in Mescid-i Nebevi'de ders halkası kurup talebelerine hadis rivayet ettiği ve talebelerinin kendisinde bulunan bu hadisleri yazdığı kitaplarda belirtilmiştir. Enes bin Malik'in mecmuası. Hübeyre İbni Abdurrahman şöyle anlatıyor. İnsanlar Enes'e hadis hususunda fazla ısrar etmişti. Bunun üzerine Hazreti Enes onlara bir kısım mecmualar getirip şöyle dedi. Bunlar Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'dan işitip yazdıklarımdır. Yazdıktan sonra bunları Resulullah okuyup arz ettim.
Yine Hazreti Enes iki oğluna hadisleri yazmalarını emreder, biz yazmayanların ilmini ilim addetmezdik derdi. Bunlardan başka Semure İbni Cündeb'in, İbni Abbas'ın, Abdullah İbni Ömer'in, Sa'd İbni Ubade el-Ensari'nin, Abdurrahman İbni Ebi Evfa'nın, Mugire İbni Şube'nin ve daha birçok sahabenin hadisleri yazdıklarına dair haberler mevcuttur. Burada teferruata girmeye gerek duymuyoruz. Dileyenler bu bilgileri usulü hadis kitaplarında bulabilirler. Sahabe tarafından kaleme alınan mecmualar bir yana, Hicri 1. yüzyılın ikinci yarısıyla 2. yüzyılın ilk yarısında 400 kadar muhaddisin hadisleri yazdığı artık belgeleriyle bilinmektedir. Ancak şunu da belirtmeliyiz ki bir kısım sahabeler hadisleri yazıyla muhafaza etse de hadislerin ancak onda biri kadarı yazılmış, hadislerin tamamı sahabeler tarafından yazılmamış. Burada şu soru ortaya çıkıyor. Sahabeler hadislerin tamamını niçin yazmamışlar? Bu sorunun cevabını bir sonraki derste vereceğiz. O derste görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.